Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte kağıttan ne çıkarsa oyuncak açılımının üçüncüsünü çekiyorum. Yani sonuncusu arkadaşlar. Zaten ilk başta açtığımda da 3 tane paket vardı. Bu da üçüncüsü ve sonuncusu arkadaşlar. Bu arada sizlere de bir tane açıklama yapmak istiyorum. Ben bu hafta sizlere video atamayacağım. Yani pazartesi ve pazar günü, öbür hafta pazar günü video atamayacağım. Yazılarım başlayacak ve oyuncak yapamayacağım o yüzden. Yani haftaya video atamayacağım. Yani söyleyeyim, yorumlara video at falan yazmayın yani arkadaşlar. Bu hafta önümüzdeki yani pazartesi günden sonra full yazılım olduğu için sizlere oyuncak yapamayacağım. Bu arada diğer videoda sizin istediğiniz oyuncaklar paket açılımı çekeceğim arkadaşlar. Onun için de oyuncak yapamayacağım maalesef. Yazılara tekrar tekrar çalışmak için. Bu arada sizin istediğiniz oyuncak paketlerini aldım. Bu yorumlara yazmayın yani arkadaşlar istediğiniz oyuncakları. Orada zaten almıştım. 7 tane yapacağım bu arada. 6 tane demiştim ama 7 tane yükselttim geri siz istiyorsunuz diye. Şimdi hemen oyuncak paketinin açılımına geçelim. Şöyle gördüğünüz üzere burada korona virüs yazıyor. İçinden de siyah renkli geçiş var. Burada da makas işaretiyle böyle tırtıl falan var. Burada bir tane çocuğumuz hapşuruyor ve koronalar yayılıyor. Koronamız var. Maskeni tak evde kal diyor arkadaşlar. Bunu da size yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir tane de ellerini yıkayan birisi var. Ellerinde de korona var bu arada. Bu paketi ben Instagram'da görmüştüm ama yabancı birisi yapıyordu. Böyle değildi. Aynısı gibi değildi. İçinde de farklı şeyler vardı. Ondan birazcık şey yaptım arkadaşlar. Esinlenerek yaptım açıkçası. Onu da söylemek istedim. Arkasında da hangi özelliğinden çıkacağı var. Gördüğünüz üzere efsanevi, ultra nadir ve nadir var. Burada da açalım hemen. Ve nadir çıktı bize. Yani koronavirüs paketimizin yeşiliyle aynı oldu. Şimdi hemen açalım. Evet arkadaşlar, paketimi açtım. İlk ürünümüz de bu çıktı. Şurada açıklığı var bu arada. Göstereyim dedim. Şimdi hemen paketimizi açalım. Bakalım hangi malzememiz çıkmış. Evet. Koronalı bir tane yastığımız çıktı böyle. Böyle değişik olmuş ama böyle squishimsi gibi olmuş. Koronacığımız var burada da. Gülümsüyor böyle. Çok güzel olmuş. Zaten squishy yapımı çekmiştim arkadaşlar. Oradan da izlemediyseniz onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci paketimiz olarak da böyle kocaman bir paket çıktı. Şimdi hemen açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, içinden bir tane çocuk maskesi çıktı böyle. Deniz kızlı arkadaşlar. Kusura bakmayın söyleyemedim. Böyle 3 tane ya da 4 tane falan çeşit böyle deniz kızımız var. Bu küçük tabii ki de. <laughs> Böyle gördüğünüz üzere maskemiz çıktı. Bu arada siz de maskenizi takmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, içinden 3. ürünümüz olarak da böyle bir ıslak mendil kabı çıktı. Tabii ki de bu ıslak mendil kurumuş. Bayağıdır çünkü bekliyor bu. Üstünde de Ceren yazıyor. Bu benim yaptığım ıslak mendil kutusu. Şöyle hatta çıkartayım. Gördüğünüz üzere 2 tane de ıslak mendil varmış.
Bu da böyle bir paket. Evet arkadaşlar, bu da son ürünümüz. Şimdi hemen açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, içinden bir tane koku çıktı. Aslında kolonya koyacaktım içine ama o kadar küçük, yani bu paketin içine sığabilecek kadar kolonya olmadığı için ben de kolonya görünümlü bir tane koku koydum. Böyle leylaklı. Şöyle. Bunu bir tane daha falan videomda da kullanmıştım. Harry Potter'da falan arkadaşlar. Bu da kolonya yerine geçsin diye böyle bir şey yaptım. Böyle. Evet arkadaşlar, içinden de çıkanlar bunlar. Ve en son olarak da bunların hepsini yaptıktan sonra da şöyle koronadan kurtuldum yazıyor. Maskemizi taktık, elimize kolonyamızı sıktık, elimize ıslak mendilden şey yaptıktan sonra koronadan kurtulduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlere çok öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.